Takımlı Ana Lig'in üçüncü bölümündeyiz. Bugün UEFA Avrupa Ligi'nde Alanyaspor'la oynuyoruz. Tanıdık bir takım, tanıdık bir sima diyebiliriz. Mavi formamızdayız. Alanyaspor'da beyaz formasıyla hızlı bir giriş oldu. Hadi hemen başlama vuruşu diyoruz. Şampiyonlar Ligi faciasından sonra bir facia daha kaldıracak durumumuz yok. Allah'ınızı seviyorsanız bu maçı düzgün oynayıp, düzgün oynayıp alın. Başka bir şey istemiyorum. Yeter. Şimdi Çakvetadze bıraktı Kluivert. Kluivert bıraktı Depoitre. Depoitre'den nefis top Kluivert. Yürü Kluivert. Yürü oğlum. Yürü. Ah be. Lan çocuğun ensesine şaplığa vuran lokmasını alıyor önünden ya. Yazıktır ya. Ama bu çocuk bakın neler yapacak. Bukari. Bukari. Şık hareketler Bukari'den. Bukari bastı topa şimdi. Döndü geriye. Ofoe vurdu ama savunmadan sekti. Bir daha Ofoe. Koş oğlum. Koş koş koş. Buna arkadaşlar Babacar dokundu Ofoe. Allah'ım yarabbim. Şimdi verdi. Ovusu bıraktı ortaya. Çakvetadze sağa döndü. Bukari destek Montes'ten. Şimdi önüne bıraktı Montes'in. Montes'ten orta. Bir rövaşata. Ah be Serkan. Birazcık topa hakim olmamız lazım. Birazcık topun bizim ayağımıza kalması lazım. Hücum bölgesinde çok top kaybı yapıyoruz. Kluivert araya oynadı. Depoitre nefis döndü. Ama ne kadar kötü vurdun ya. Ne kadar kötü vurdun. Serkan başlattı eliyle Juan Fran. Uzun top Babacar. İndirdiği yerde Barreiro. Tehlikeli geliyor. Tamam Babacar'ı tut, Babacar'ı tut. Olsen sen bas, sen bas. İşte, işte savunma böyle yapılır. Aferin Olsen. Gönderdi ileri nefis top. Depoitre döndü. Geçer mi? Geçti Kluivert. Gole gidiyor Kluivert. At bunu oğlum. At bunu. İşte bu. Joao Kluivert. bir sıfır öne geçiyoruz. Bu çocuktan olacak, bu çocuktan çok iyi işler çıkacak. Joao Kluivert, bir sıfır öndeyiz. İşte golümüz. Aferin Depoitre. Bir kere denemişti. Orada savunma yetişmişti ama bu sefer yetişemedi savunma. Kluivert de topu bırakmadı ve son dokunuşu yaptı. bir sıfır öndeyiz. Dakika yirmi dokuz. Mustafa Pektemek giriyor oyuna. Barreiro'nun yerine Alanyaspor hücuma çıkıyor. Santrafor hamlesi yapıyor. Gol istiyor ama biz de bu maçı bırakmayacağız Alanyaspor'a. Hayır hayır Mustafa hayır. Allah. İşte kalemizde Sinan Bolat yok. Çünkü Sinan'dan bir hata daha görecek bir psikolojim yok. Bunu artık bünye kaldırmaz. Hele ki bize bir Şampiyonlar Ligi'ne mal olması Sinan Bolat'ın formasını kaybetmesi için bence yeterli bir sebep. Değil mi Bukari? İndirir misin onu? İndiremedi. Ceyhun. Uzun top ileriye yine. Hep uzun top oynuyor ya Alanya. Hiç böyle bir ayağa pas yapayım yok yani. Hep bir uzun toplar. Hep bir santrforları topla buluşturma falan. Depoitre kaçtı yine Kluivert. Aldı. Vurdu ama kötü vurdu. Oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Alessandre Pato Depoitre'nin yerine giriyor oyuna.
Niye alkışlanıyor bu kadar? Bir tane asist yaptı alt tarafına. Ana, ne abarttınız? Dur bir değişiklik daha, bir değişiklik daha yapalım. Kluivert de sol kanatta yoruldu. Onun yerine de Tyson girsin. Of, Tyson var ya. otuz iki yaşında olduğuna bakmayın. İşte Kluivert, işte bu çocuğu alkışlayın. Bu çocuk alkışlanmayı hak ediyor. Bu çocuk hak ediyor ve Tyson girdi yerine. Şimdi Tyson nefis döndü. Tyson, Tyson. Hocam. Ya yazıktır ya. Vallahi billahi yazık ya. Emre Akbaba. Dikkat, dur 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 dur. Şöyle bir kapat kapat kapat. İşte işte hayır hayır, alın ama alın ama çocuklar. Ha, açın önünü, açın önünü. Da aferin kaleci be. İşte kaleci dediğim böyle olur. Aferin. Şimdi Tyson. Bir uzun top. Geçer mi Pato'ya? Ge O ne lan öyle? O nasıl bir top uzaklaştırmaktır? Ofoe. Çok iyi abi. Niangbo dokun. Pato. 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 Aferin Pato. Vur bakayım. Tamam Oğuz'u ver şimdi. Nereye verdin? Tamam çok güzel Pato. Gör oğlum onu. İşte geçmiş olsun mu? Yoksa geliyor mu gol? Niangbo. Atar mısın? Atar mısın oğlum bunu? İşte atarsın. Niangbo. Böyle kontra ataktan atarlar. iki sıfır. Öyle yatmayla, kaymayla bu işler olmaz. Bu işleri böyle vurdu mu inleteceksin topu. Pato ilk maçında asistini yaptı. Aferin oğlum be. İşte bu. Pato'dan nefis asist. Niangbo'yu yakalayamadılar maşallah. Ne gitti ve ne, ne vurdu öyle be köşeye. iki sıfır. İşte yani böyle oynayınca kimse duramaz ya. Kimse yani. İşte böyle oynayacağız. Böyle. Bize bu lazım. Mubanji uzun top. İndir onu. Çok iyi ama Ofo'cum önünden geçiyor top. Bırak, bırak kaleciye. Roef. Yeni kalecimiz Roef. Yeni değil, yedekti. Ama artık as kalecimiz. Tyson. Çok ağır kaldı Tyson. Artı üç. Bitir hoca, bitir daha. Ne? Üçüncüyü de mi atalım? Bitir artık, bitir. Bitir. E bitti. iki sıfır alıyoruz. Kluivert ve Niangbo'nun golleriyle UEFA Avrupa Ligi'ne üç puanla başlıyoruz. Ve karşılaşmaya Depoitre ile biz başladık. Hadi bakalım çocuklar. Bu maçı da alalım. Ligde şöyle iyi bir konuma gelelim. Çakvetadze. Tyson. Sola bıraktı Nuno Fortuna. Orta içeri. Depoitre'ye gelmedi. Palacios. Niangbo'nun presi var. Aferin. Bas bas bas. Aa çok iyi hata. Vur oğlum oradan. Çok kötü vurdun ya Depoitre ya. Aferin Şakvetadze. Aferin Tyson. Kums. Şakvetadze. Niangbo. Depoitre. Tekrar Niangbo'nun önüne. Niangbo yürü. Sen süratlisin, o yetişemez sana. Tamam tamam yetiş. Tamam tamam. Allah Allah. Of hadi be.
Soluyla vurdu. Ofoe ama iyi çıkardı kaleci, köşe vuruşu. Dur bakayım, Kums mu kullanıyormuş? Aynen, Kums kullanıyormuş. Kullan bakayım Kums'cum. Orta içeriye. Güzel orta. Depoitre vuramadı. Tekrar Kums. Bıraktı. Fortuna bıraktı. Yine Ofoe. Ofoe sekti. Tyson'a geçmedi. Palacios. Aferin Suarez. Nasıl geldin oraya öyle? Şakvetadze dön bakayım. Çok iyi. Oy, dene bakayım. Dene bakayım. <gasps> Oy. Nereden gitti lan o? <laughs> Ah be. Girse var ya. Adam. Ha, biz de öyle alırız. Biz de öyle alırız. Dön şimdi Tyson. Tyson. Ver şimdi. Şakvetadze tekrar dön. Tyson bak içeriye. Çek top.
Ulan ne güzel maç yönetiyorsun.
Ya nasıl ya?
Yazık değil mi bu mücadele?
Nasıl ya? Adamın ayağına vurdu be hoca be. Ya Belçik. Hayır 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 hayır. Açıl açıl Sinan. Açıl Sinan. Açıl Sinan. Aferin Sinan. Şu Harrington'u merak ediyorum. altmış dokuz altmış dokuz ama belki faydası olur. Dakika yetmiş iki, hadi çocuklar. Fortuna indir. İndiremedin. Harrington koş bakayım. Tamam Suarez. Suarez dön. Bukari dön ortaya. Çok iyi top. Depoitre dön geri. Çok güzel Harrington. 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 Ya abi ya. Ofoe de çok yorulmuş. Palaversa yaptı ortaya içeriye Sinan. Aferin, yumrukladın. Şimdi Tyson. Al onu. Yürü Tyson, tamam yürü. Yürü, yoruldum biliyorum. Ama bu dava sensiz olmaz. Şimdi Depoitre. Attı sağ Bukari. Yürü Bukari. Yürü Bukari. Yürü. Oy, çalıma gel. Çevir içeri. At onu. Harrington. Puh, Allah seni kahretmesin çocuk. Ulan bu golde kaçmaz ya. Bu golde kaçmaz ya. Şu şu çalımın hatırına ya. Şu çalımın hatırına kaçmaz ya. Yapma oğlum ya. Yapma ya. Bu nasıl bir vuruş? Nereye vuruyorsun ya? Golubovic. Kums koşsana Kums ya. Heh heh. İşte bu ya. Sen ön liberosun. Senin yapman gereken bu. Dön şimdi. Depoitre. Yürü Depoitre. Yürü Depoitre. Tamam tamam, top sende. Harrington. Çok iyi top. Şimdi Bukari. Gir içeri oğlum. Kendin vur. İşte bu. Ben bu çocukta ışık var ilk bölümde dedim. İlk bölümde bu çocukta ışık var dedim. İşte dakika seksen dokuz Bukari. İşte böyle seviniyor Roberto Carlos.
Yalnız Depoitre orada o kadar iyi mücadele ediyor ki. Aferin. Burada içeriye de verebilirdim ama vur dedim artık, yeter ya. doksanda geldi gol. Nihayet geldi. Şimdi uzun top. Bitirme hoca ya da bitir hoca artık, yeter. Daha yeter. Yeter, bitir yeter. bir sıfır alıyoruz bu maçı da. Ligde de yolumuza devam ediyoruz. Bu maçlar önemli. Takım ruhunun artması için bu maçlar önemli. Maçın adamı Bukari'dir. Kesin. Aynen öyle. yedi sıfırla üçte üç ile lideriz. Çok iyi gidiyoruz. Antwerp, Kulüp Brugge, Leuven hemen arkamızdalar. iki puan var aramızda. Ve mücadeleye Gent başladı. Pardon, Genk başladı. Biz Gent'iz. <laughs> Adam daha çalıştığı takımı bilmiyor. Yok artık. Hayır, dilim sürçtü sadece ya. Allah Allah. Mavi forma ya. Bizde de mavi forma var. Ondan karıştı. Şakvetadze gir, iyi girdi. Devam. Lan adam gelişi güzel uzaklaştırdı. Herifi var ya. Aferin Montes. Şimdi Bukari. Aşırttı. Şakvetadze. İyi kontrol. Şimdi bıraktı Depoitre'nin önüne. Depoitre aldı. Depoitre vurdu. Kaleci. İyi vurdu ha. Vallahi iyi vurdu. Ben bu kadar iyi vurmasını beklemiyordum. Şimdi Onuachu. Olsen. Aferin Olsen. Ver şimdi oğlum. Tyson. Tyson bıraktı. Depoitre. Depoitre bıraktı. Bukari. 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 Çevir içeri. Puh, Allah kahretsin. Basit bir öyle bir gol atayım dedim. Ona bile müsaade yok. Ona bile. Tyson. Yap bakayım ortanı. Yaptı ortayı. Ön direğe. Oğuz'u indirdi. Hayır ya. Hayır. Yine mi direkt ulan? Her videoda direkt ya. Her videoda direkt. İstemiyorum artık her videoda her videoda direkt. Yapma ya. Devam devam devam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Bunun devamı gelecek. Bunun devamı gelecek. Sonuç alacağız. Bas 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 bas. Lan sonuç alacağız derken herifler atak yapıyor. Hadi alın artık şunu. Hey hey. Allah Allah. Şuna bak, bomboş. Ne bu böyle? Daha organize, daha organize. Hadi. Roef gönderdi ileriye. Dakika on dokuz. Depoitre indirebilir misin? İndiremedim. Allah seni. Şimdi Horowski. Orta boş, orta boş. Bas onu, bas bas. Torstevt. Boş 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 bırakmayın. Bongonda. Bongonda bıraktı. Ne yapıyorsunuz? Hey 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 hey. Arkadaşlar ben size böyle sürü gibi mi davranayım? Bağıra çağıra mı sizi böyle yönlendireceğim ya? Dejavu yaşıyorum ya. Roef atıyor. Depoitre indiremiyor. Bana atak oluyor ya. Allah Allah. Ha, yine aynı şeyi yaşadık. Anasını satayım. Bu ne ya? Düzgün oynayın oynuyorsanız. Alo. Montes alırsın onu da ya. Alamadın.
Artega dikkat dikkat. Ofo'ya faul yapmadan oğlum. Faul yapmadan. Bongonda. Bon Lan ne gitti adam, ne gitti adam. Kapatın önünü. Hey, kapat kapat. Aferin aferin. Montes. Şimdi kontra. Tyson. Gör tersi. Çok kötü attın ya. Çok kötü attın Tyson ya. Geldiğinde öyle iki hareket yaptın Tyson. İki tane şut attın. Sonrası yok. Nerede sonrası Tyson? Yıldız diye aldık seni bak. Küçücük çocuk Kluivert neler yapıyor ya. Gör biraz ya. Lütfen hadi. İndir Depoitre çok iyi. Bukari ortada koşu yapan birini gördüm. Tyson hadi. Lan, <laughs> lan bana kapak yapacak dedim, yapamadı. Bak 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 paslara geldi. Tut onu. Bukari şık hareket. Ofoe. Offside. Bukari yap ortanı, kandırdım. Dön geriye. Şakvetadze dön sağa. Rakibim var ya, beyni yandı. Bu gol olur. Ha, ya yeter ya. Vallahi billahi yeter ya. Vallahi bu ne ya? İki tane direk olur mu ya? Ya şu organizasyon, şu paslaşmalar. Böyle bir şans olamaz ya. Trostevit. Lan bitirsene artık, kırk sekiz oldu. Bu nasıl bir artı bir uzatma? Oo. Allah Allah ya. Artı bir veriyor. Attığına kadar devam ediyor. Direkt başlayın çocuklar. Hadi alıyoruz. Şimdi Şakvetadze. Depoitre. Çok güzel pas. Bukari. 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 Dur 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 dur. Dön. Tamam dön. Dön. Riske atma dön. Oo, çok iyi pas. Depoitre. Vur. Lan ne yaptın? Pas verdin. Niye? Niye? Ben seninle şut attım ya. Peki. Tyson güzel orta ya. Hadi Tyson ya. Oğlum nasıl orta bu? Hayır. Ya. Koş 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 Montes. Ver şimdi. Ofue. Bekle. Tekrar Montes'e. Çok iyi. Montes çek. Ya kimse yok ki ya. Şurayı gördüm. Çok iyi Depoitre. At artık bunu. Yavrum benim be. İşte bu be. İşte bu Depoitre. Gol böyle atılır. Golcü gollerine devam ediyor. Depoitre atıyor. Aferin Montes. Çok iyi pas. Kapalı savunma işte böyle tek pasla açabilirsiniz. Bir pas atarsınız. Bütün savunmanın var ya kilidini açarsınız. Kilidini. Aferin. Bir pasta sen at. Geçer mi? Tyson indir. Tamam sakin. Tekrar Tyson'a ver. Tamam. Kaç kişi var etrafınızda? Şöyle bir oyunu açalım. Oyunu açalım diyorum. Bukari. Bukari. Şimdi destek Montes'ten geldi. Montes ikinci asistini de mi yapacaksın? Yok artık. Çevir içeri. At onu Depoitre ama çok kötü vurdun ya. İndir Bukari. İndir indir. Şakvetadze indir. Depoitre. Paslara gel Allah'ım yarabbim, bu çocuk ne yapıyor? Oy çalıma gel. Yapıştır lan oradan. Daha iyi olabilirdi. Dur oğlum sağdan. Yürü oğlum sağdan. Çevir içeriye. O ne lan öyle?
Uzun top Montes indir. Senin boyun uzun. Tamam. Ama rakibe değil. Tamam bizeymiş. Şimdi Niangbo. Depoitre. Oyna araya. Çok iyi. Niangbo. Aşırt. Aşırt. <laughs> Aa, Niangbo. <laughs> Çok güzel olmadı mı ama gol? Çok güzel <laughs> gol oldu. Direkte paslaşan Niangbo. Orada nedense bir işin içinden aşırtmak geldi. Şurada aşırttım. Direkt güzel gol. Evet. Skor artık lehimize, seksen sekizde attık iki sıfır. Toma bıraktı Cuesta. Hakem benim canımı sıkma. Tamam mı? Saçma. Aferin lan Harrington. Bu çocukta da bir, bir ışığı gördüm ama bakacağız. dörtte dörtle lideriz. Namağlup gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Maçlar zor geçse de bir sonraki maç Zulte Waregem'le olacak. Ama bu videodan bu kadar şimdilik diyelim. Yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Ama şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.